Saniye sonra verdiği gol pasından kimse bahsetmemiştir. E bir insanın kişiliği ve uğradığı mağduriyet de bu konuda bir milli futbolcu olması, Türkiye'de ulusal ve uluslararası anlamda birçok yeteneğe sahip olması anlamında da bence çok üzücü ve vahim bir konudur.
Sayın Küçük, az sonra az sonra Eskişehirspor Başkanı Sayın Halil Ünal da büyük ihtimalle canlı yayında olacak.
Buyurun.
Ee, Mehmet'in e, sözleşmesi biliyorsunuz askıya alındı.
Evet.
Bu konuyla ilgili bir bu saat, yani bu şu ana kadar bir görüşme yaptınız mı Eskişehirspor'la?
Evet.
Yani herhalde bu karardan sonra tekrar e, sözleşme yürürlüğe mi girecek? Nasıl olacak? Bu konuyla ilgili Eskişehir'e dönecek mi ya da görüşecek mi ya da e, o da düşünmüyor mu dönmeyi Eskişehir'e?
Şimdi şöyle söyleyeyim, kendisi zaten çok yoğun ve ağır bir üç günlük süreç geçirdi. Ailesiyle ve kendinin biraz dinlenmesi lazımdır. Onun adına bir şey duymadan bu konuda açıklama yapmam da inanın yanlış olur.
Evet. Peki başka ilave edeceğiniz bir şey var mı? Dava ile ilgili e, yani neler öneriyorsunuz bir hukukçu olarak e, yayıncı kuruluşlara da, yayıncılara da?
Şahsi özellikle ceza muhakemesinden doğan bir karar vardır. Mahkemenin verdiği, nöbetçi mahkemenin verdiği karar, dava dosyasında geçen hiçbir bilgi ve belgenin e, özellikle diğer taraflarca incelenmemesi, çünkü davanın yürüyüşüne ve salahiyetine büyük etki yaratan unsurlardır. Bunların da en büyük ricamız peşin hükümlerle bazı insanlara, bazı şahıslara karşı bir hedef tahtası şeklinde kullanılmamasıdır. Ya bunun en an, e, kısa değerlendirilmesiyle hem hukuki hem ahlaki hem de vicdani unsurları vardır. Ben bu konuda sadece e, dile getirmek istiyorum. Mağduriyetler yaşanmaması için bunu beyan etmek istemişimdir.
Evet, e, tekrar geçmiş olsun diyoruz.
Teşekkür ederim.
Mehmet'e, çok sevdiğimiz arkadaşımız, kardeşimize de selamlarımızı iletirseniz seviniriz.
Aleykümselam.
Geçmiş olsun tekrar.
Hayırlı akşamlar dilerim. Sağ olun.
Evet, Sayın Türker Aslan bir hukukçu olarak hukukçu arkadaşımızın söylediklerine bu dönem şu bölümde neler ilave edeceksiniz?
Şimdi tabii söylediğinde büyük gerçek payı var. Ee, bir soruşturmada gizlilik kararı var ise bu soruşturma ile ilgili bir takım bilgilerin veyahut da ne bileyim resimlerin, haberlerin basında yer almaması lazım. Ama ne yazık ki biz iki gündür basında resimler vesaire bir takım haberler, bir takım ee, bunu
Peki nasıl oluyor bu yani? Mesela Mehmet'in açıklaması diyor ki kafayı orada vurmadım. Mesela bana böyle bir bilgi gelmiyor.
e, bunu bilmiyorum tabii ama nasıl oluyor? Acaba yayın organları bir takım hayali senaryolar mı üretiyorlar? Ee, bunu bilemiyorum ama ne yazık ki ne yazık ki böyle şeyler oluyor.
Az sonra bizim Farklı Haber Genel Müdürü Münir'e de bağlanacağız. O bu konuyu...
Şimdi ben bir şey söyleyeceğim, çok önemli.
Evet, buyurun Sayın Çavuşoğlu.
Yani mesela örnek vereyim.
E, Türkiye'nin en önemli futbolculardan bir tanesi Hakan Şükür'dür. Ben Hakan'ı kaç kere kaleciyle karşı karşıya kalıp golü atamadığını gördüm.
Evet.
Yani hangi polis, hangi savcı, hangi futbol federasyonu e, bu yetkiyi kendinde görüyor da efendim Mehmet Yıldız golü attı atamadı, bu şikedir. Böyle bir şey olabilir mi?
Ama bundan bundan yola çıktıklarını zannetmiyorum yani.
Yani böyle bir şey yok. Evet öyle diyor işte.
Ondan değildir. Ee, bir telefon veya bir, bir belge, bir konuşma vardır.
Yok canım.
O, onun, onun üzerine.
Konuşmadan dolayıdır. Yani burada Mehmet'in yani bir konuşmada adı geçmiştir. Veya birileri Mehmet'in birileri birileri Mehmet'in adını kullanmıştır
Bir espri bile espri bile yapsa.
Sinancığım bir dakika.
veya yani.
Sinancığım. Adama soruyorlar. Diyorlar ki niye golü atmadın? Söyledi yani şimdi biraz evvel e, e, söyledi. Niye golü atmadın diye soruyorlar. Şimdi bir dakika. Müsaade et. Sen bunca yıl futbol oynadın. Futbolun içindesin. Ben seyirci olarak takip ettim. Kaç kere saçımızı başımızı yolduk yani olamayacak şeyler. Mehmet Yıldız da zaten sonuna doğru girdi Sivas maçında, Fener Sivas maçında. Ve hakikaten dediği gibi de gol pası verdi, canımızı okudu. Yani böyle bir şey olabilir mi ya?
Şimdi Ömer abi, bir takım insanlar Mehmet'in, şimdi mesela telefonda seninle biz konuşuruz.
Bırak Allah'ın sözünü.
Deriz ki ya biz işte Faik'e söyleriz, Türker'e söyleriz. Ama ben sizin haberiniz yok. Şimdi size bir şey söylenmemiştir. Yani bu şekilde adının geçmesiyle alakalı olabilir.
Bu kadar ucuz mu bu iş?
Ya işte bilmiyorum.
Bir dakika kusura bakma.
Tam belgeyi bilmiyorum.
Yani bir dakika. Ben neticeyi bilemem. Ama normal şartlar altında Mehmet Yıldız'ın evet çağırırsın. Kendi rızasıyla gelir savcının önüne, savcıya bilgi verir. Böyle gel yakala bilmem ne. Ne bu ya? Nerede yaşıyoruz? Yani bak bir dakika ben sen ben Fenerbahçe o bu filan meselesinde değilim. Ben eğer kararlar bu şekildeyse veyahut da bu da yola çıkmanın bir şeyi ise o zaman ben pes derim. Yani pes derim. Bu kadar kolay mı bunlar ya? Yani
Ama böyle olduğunu tahmin etmiyorum. Sayın Aslan ne diyorsunuz?
Abi öyle değildir.
Öyle değildir
Bir
Evet.
tabii.
belge, bir belge vardır, bir şey vardır.
Mutlaka ya bir bilgi
Bunlar
Ondan yola
vardır ya bir belge
açıklanacak çünkü.
çıkılmıştır.
vardır.
Evet.
Mutlaka bunun dayandığı bir nokta vardır. Yoksa durup dururken bir insanı niye gol atmadın diye bir soruşturmaya almazlar.
e, sormuşlar.
Hayır, bunun mutlaka bir nedeni vardır ama bunu biz şu anda bilemiyoruz tabii.
Ya mesela Buca Sporlu oyuncuyu gol kaçırdı diye suçluyorlar. O zaman Almeida da Beşiktaş'a e, Fenerbahçe maçında karşı karşıya gol atmadı. Ama Almeida'yı da bu işlerin içine sokacak mıyız? Değil. O zaman belki...
Almeida, Almeida'nın atamadığı golü atamamak zordu yani.
Evet. Yani işte onu diyorum yani Almeida hakkında böyle bir şey konuşulmadığına göre birileri bir şeyler var ki bunlar konuşuluyor.
Şimdi Faik abi, burada polis müthiş bir çalışma yapmış. Belli yani müthiş bir filmlerdeki gibi teknik takip, bir takım belgeler, bir takım deliller elde etmişler. Ondan yola çıkmışlar. Koskocaman camianın isimlerini e, sabahleyin gidiyorsun evden pijamalarıyla uyandırıyorsun, alıyorsun. Bir.
Rastgele alınmıyor tabii bunlar. Bir, bir belli, belli bir belli bir plan ve program içinde alıyor.
O ayrı bir konu. Polis burada büyük bir iş yapmış kenara. Ama bu dava sürerken, bu dava sürerken Yazılanlar internetlerde ve televizyon kanallarında beraber seyrediyoruz. İnanılmaz derecede ağır eleştiriler ve senaryolar var. İnanılmaz yerlere bağlanıyor, inanılmaz şeylere bağlanıyor. Bu insanlar, bu futbol camiasının içinde olan insanlar. Bu zamana kadar herkesin görüştüğü, herkesin beraber olduğu insanlar bunlar. Ama konuya bakıyorsun, nerelere yani bir hukuk süreci var, bir süreç yaşanıyor. Acımasızca, acı bak onu söylemek istiyor demin Polat avukat. Acımasızca bir takım senaryolar, bir takım şeyler yazılıyor. Bekleyelim sükunetle,
Şimdi
Ha.
bekleyelim sükunetle bir takım belgeleri öne koyarak hakimler, savcılar ona göre suçlamasını yapsınlar.
Bir dakika bir şey söyleyeceğim. Bak ben bin dokuz yüz seksen bir yılında Fenerbahçe'de yönetici oldum. As başkan oldum. Ondan beri de bir kere daha oldum. Ondan sonra devamlı bu işin içindeyim. Ben hayatım boyunca her seferinde gerek rakip kulüplerin gerek bizim kulübün veyahut da hepsinin hatır şikesiydi. Efendime ne söyleyeyim? Yok efendim teşvikti, bilmem neydi. Bitmeyen bir kabus yaşadık biz hep. Her zaman karşısına yenildiğimiz zaman vay hatır şikesi yapıl, şey yapılmıştır, teşvik denir. Öbür türlü de bilmem ne denir. Biz bunu birebir ben hep yaşadım. Hatta öyle şeyler oldu ki yani aklıma yani gülerdim kendi kendime. Yani hatta bazı
siz rastladınız mı bir olaya böyle?
ya şimdi hangi bir sürü hatta yöneticiden para toplayıp da sözde hatır şikesi yapacağız diye yöneticilerden para toplayıp verildiğini de biliyorum. Yani hep böyledir. Bir e, bir hokkabazlık dünyasıdır bu. Yani bu, bu <laughs> bir günün işi değil bu. Bütün ömür.
Bu sene Fenerbahçe'ye mi piyango vurdu?
Ha, yani bir dakika bir şey söyleyeceğim. Ben yıllar yılı Beşiktaş biz ne diyordu bakayım bilmem ne ikincisi.
Şerefli ikincilik.
Ha? Şerefli
Evet, benim oynadığım
Şerefli.
ikinciydi.
dönemlerde.
Evet.
Evet.
Benim oynadığım dönemlerde.
Senin oynadığınız hep şerefli ikinci oldunuz.
Birinci kim oldu o zamanlar?
Galatasaray oldu yani. Kim oldu? Biz olmadık yani. Ben sana söylüyorum bak yani o bir şey değil. Bunlar hep
Yani bu hep var mı futbol içinde bunlar?
ya hep var derken bu çok zaman zaman her zaman değil zaman zaman tutan bir şeydir. Ben çok gördüm bunu. Onu tanırım. Baba gel şuna bir şu kadar para ver de biz şunu halledelim. Hakemi ayarlayalım. Yok şunu. Bu böyle bir şey.
Bunlar da kolay işler değil ki ama yani.
Ya işte böyledir bu.
Şimdi mesela Ömer abi hatırlarsan, hatırlarsan, e, Türker abi de hatırlar, Faik abi sen de biliyorsun.
Ben bunları
iki bin dört yılı bizim yüzüncü yıl şampiyonumuzdan sonraki.
evet.
Hatırla yani Cem Papila'nın beş kırmızı kartlı maçı hatırlıyorsunuz.
Evet.
Evet. Samsun, Sam, Samsun maçı.
Rahmetli Hasan Doğan çıktı dedi ki Beşiktaş'a dedi operasyon yapıldı dedi. Ben Beşiktaş'ta Görevdeydim, menajer olarak görevdeydim. Benle beraber. Serdar Bilgili Başkan, işte Yıldırım Demirören o zaman ayrılmışlardı onlar. Ben bunu söylüyorum. İnsanlar bir türlü anlamıyorlar. Diyorum ki bilgisi olan, belgesi olan, neti bilen varsa bana da söylesin. Ne, nasıl bir operasyon yapıldı? Kim yaptı? Nasıl yapıldı hakemler? Bir Cem Papila geldi o dönemde. Beş tane kırmızı kart. Yani ondan sonra biz görevdeyiz. Bir sürü senaryolar yazıldı. Falanca falancaya şöyle oldu böyle oldu. Ben oradayım. Bana kimse demedi biliyor musun gelip de. Ya Sinan işte sen bu takımı işte şu şöyle yap futbolcuya ver. Kimse söylemedi. Ne bir kulüp başkanı ne o zamanın yöneticisi veya bir rakibin. Hiç bilmiyorum. Konjonktör o şekilde devam etti. Yani bir şeyleri söylüyoruz. Şimdi bugüne geldiğin zaman polis bir belge, bir iddianame, bir takım şeyler hazırlamış. Bir takım şeyler çıkmış ortaya. Yani bu sporda şiddet yasasından da buraya Fenerbahçe'ye bir, bir piyango.
Evet. Senin senin o iki bin dört yılındaki olayda öyle bir dedikoduya gittiler ki üstelik de Aziz Yıldırım şeye, senin başkana efendim yardım etmiş, arka çıkmış da ondan
Evet. Evet.
Serdar Bilgili'ye, evet.
dolayı ha,
Önemli bir dolarlar molarlar.
Yani şimdi isim vermek istemiyorum.
ha buraya kadar götürdüler.
Dolayısıyla o şahıslarla o şahsın hiçbir zaman bir araya gelmemiştir. Mesela yani o insanlarla bir hani hiçbir
Artı bir
Tabii canım.
türlü iş.
şey, artı bir şey daha söyleyeceğim. O sene tesadüfen Galatasaray Trabzon'u yenmeseydi Trabzon şampiyon olabiliyordu. Yani bizim illa Fenerbahçe'de şampiyon olacak gibi bir durum da yoktu yani, açık söyleyeyim sana yani. Bak şimdi hadise şudur. Her zaman bu tip şeyler yönetim içinde, yöneticiler içinde istesen de istemesen de geçer. Çok uyanık tilki e, eski futbolcular vardır, tilki adamlar vardır, etrafta dolaşır. Bu şekilde gelir sana bir takım masallar anlatır. Ve bu laflar icabında da hakikaten ciddi bir şekilde polis şeyine yakalanabilir de yani. Şimdi ben anlamadım. Yahu nereden çıktı bu Fenerbahçe sekiz aydır polis takibinde? Peki niye diğer takımları polis takip etmiyor?
Belki ettiler onlar da, bilemiyorum.
Nerede efendim, olur mu ya? Şimdi diyor ki mesela Trabzon için nakıs teşebbüs diyorlar. Yani e, şike <laughs> demişler, becerememişler diye e, yazıyor gazete. Ben söylemiyorum.
Burada bir gerçek var. Bugün ben okudum.
Nakıs teşebbüs diyorlar. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Fatih Altaylı galiba yazdı yani zannedersem aynı fikri taşıyorum. Yani bugün Fenerbahçe şampiyonluğu oynuyordu bu konuşmalara. Yarın yani veya bu sene Fenerbahçe değil başka bir takım şampiyonluğu oynuyor olsaydı bunları aynı şekilde pek tabii duyabilirdik.
Evet. Yani ben bir şey daha söyleyeceğim. Fenerbahçe'nin her maçından sonra maalesef Sadri Şener devamlı çıkıp Fenerbahçe şike yaptı, Fenerbahçe satın aldı, Fenerbahçe para verdi diye beyanat verdi.
Öyle bir şey demedi canım.
Efendim rica ederim ya. Eskişehir maçından sonra beraber kal. Fenerbahçe Bursa'ya puan kaybetti burada.
Peki Fenerbahçe kendi sahasında Bursa'ya puan kaybedebiliyor da Trabzon niye Eskişehir'e puan kaybetmesin? Yani böyle bir şey var mı dünyada ya? Ve yani bu çok komik bir olaydır. Burada her takım, ben iddia ediyorum, her takım, her başkan, her yönetici kendi elinden gelen her türlü imkan ve inisiyatifi kullanmak ister. Çünkü herkesin inancı şudur. Herkesin inancı şudur ki rakip takım zaten bunu yapıyor diye inancı vardır.
Evet.
Kesin ve net söylüyorum bunu. Biz, ben unutmuyorum, doksan üç doksan dört yılında yine ben yöneticiydim. Galatasaray'la at başı gidiyorduk. Bir puan önde bitirdi Galatasaray. Son maçı Bursa'da biz de şeydeydik. Karşıyaka ile oynuyoruz. Kıyametler koptu. Yani işte öyle oldu böyle oldu diye. Yani hepimiz içten inandık ki Galatasaray hakemi egavlamış diye inandık içten. Yani bu e, doğru söylüyorum. Hayır, bu yöneticiliğin, taraftarlığın en önemli sıkıntısıdır bu. Ve her zaman rakip takımın bu şekilde hareket ettiğine dair müthiş bir endişe vardır içinde.
Ama bu bir, Ömer abi çok güzel anlatıyorsun. Bu geçmişte kaldı ama bu yeni dönem, sporda şiddet yasası, bu bir milat oldu. Bu e, Fenerbahçe için, Türk futbolu için şu an yaşanan durum çok acı bir durum, çok kötü bir durumda karşı karşıyayız.
Hayır Sinancığım bak.
Gönül ister ki, bitiriyorum abi, gönül ister ki, gönül ister ki, hepimizin gönlü ister ki kötü bir şeyler çıkmasın. Ama gelinen noktaya baktığın zaman durum çok vahim görünüyor. Bir takım e, belgeler ve bulgular olarak baktığın zaman.
Nereden sen gördün mü dosyaları? Bayım görüyor.
Abi gazeteleri görmüyor musun? Okuyoruz hep beraber ya.
Ya bırak Allah'ını seversen. Bak ben, <laughs> ben bir şey daha söyleyeceğim.
Ha?
Bak bu yasa ne zaman çıktı?
on dört
on dört Nisan'da çıktı.
on dört Nisan.
yürürlüğe girdi.
Şimdi insanların bir kere her zaman bir şey söyleyeyim. İnsanların bir alışkanlığı vardır. Yöneticilerin, efendim her insanın bir alışkanlığı vardır. Bir geçiş dönemi vermen lazım bu tip şeylerde. Yani böyle bir şey olabilir mi? Yani bu tesadüfen Fenerbahçe ile Trabzon yarışıyordu. Onunla ilgili bir sürü şey çıktı. Tersi olsa başka iki takım yarışsaydı onun hakkında çıkacaktı. on dört Nisan'da çıktı diye.
Ya bu yıllardan beri çıktı çıkıyor diyorsunuz. Peki Sayın Aslan, bu yeni yasa bu dedikoduları, bu olayları önleyecek bir şekilde mi?
Şimdi e, sporda şiddetin önlenmesiyle ilgili yasa e, büyük bir araştırma ve büyük bir tartışma sonucunda tekrar yenilendi. Hatta bu konuda e, meclis